Arkadaşlar merhaba. Sabaha karşı oldu şöyle 7:46 ve hala uyanığım. İşte davetiye bekliyorduk transfer için. İlk davetiyemiz de geldi. Artık ittifakımızdan ayrılma zamanı. Şöyle yine de biz bir kaldırabildiğimizi kaldıralım. 219 bindeyiz. Şöyle, evet. Şimdi burada mağazaya girelim. Bu yine de hani ayrılırken bir şeyler alayım diyorum. Her türlü benle geleceğini düşünüyorum ama yine de alalım. Hani para da harcamış olalım. Şöyle ne gördük alalım ya. Burada <clears throat> şunu alayım biraz. Evet. Tamamdır. Evet. Davetiyemiz de geldi. Artık grubumuzdan bir zahmet ittifakımızdan çıkalım. Çıktık. Bu kadardı. Şimdi bakalım burada. Gider ayak şöyle bir bakalım etrafa. Saldırayım mı sizin için gider ayak birine? Ama ki hepsi eski ittifakım. Adamlar ayıp olur o kadar. Samimiyiz, şeyiz. Ama kendi çapımda böyle şunu atabilirim diyeceğim de yüz yüze bakarız yine. Burada da yan hesabım var. Şimdi geliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar artık buraya son kez veda edelim. Merhaba dünya. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yan hesaplarım ile yine burada olacağım dedik ve <clears throat> artık <laughs> gidişimiz geldi. Seviyordum bu ittifakı. Burada güzel dostlarımız olmuştu. Ama yapacak bir şey yok. Gitmemiz lazım çünkü orada Türk ittifakı kuracağız. Bütün Türkler toplanacağız orada. Şimdi şöyle geçelim.
Çok uzun süre burada kaldık ya. İnsan böyle bir şey de yapınca bir garip oluyor. Davetlere tıkladık. Ve artık gidiyoruz. 3 3, 2, 1 bastım. Sevgili şef, yapmak üzere olduğun transfer pek çok önemli özelliği ve etkinliği etkileyebilir. Tatsız sürprizlerle karşılaşmamak için şu bilgileri okumak isteyebilirsin. Şehir yeri değişimi: transfer gerçekleştikten sonra şehrin 24 saatlik kalkan ile birlikte buz alanı içerisindeki rastgele bir noktaya ışınlanacak. Grup sohbetleri: transfer sırasında aktif durumdaki tüm grup sohbetlerinden otomatik olarak çıkartılacaksın. 3. Arena bölümü. Transfer olduktan sonra arena puanların 1000'e düşürülecek ve sıralaman da sıfırlanacak. İstersen yeni eyalette başka bir arena yolculuğuna çıkabilirsin. Balık avı turnuvası, eyaletindeki balık avı turnuvası etkinliği ve buzda balık kulübü katılımın hangi aşamada olursa olsun anında durdurulacak. Bir bilet satın aldıysan tüm kademelerin alınmayan ödüller tekrar geri gönderilecek. Kademelerin alınmayan ödülleri tekrar geri gönderilecek demiş. Tamam. İstersen yeni eyaletinde eğer aktifse balık avı turnuvasına katılabilirsin demiş. İşte ya silahlanma yarışı ve subay projesi. Var olan tüm kişisel dönüm noktası ödülleri hesaplanacak ve verilecek. Ardından sıralama verileri silinecek. İstersen yeni eyaletinde eğer varsa bu etkinliğe tekrar katılabilirsin. Kahraman seferberliği katılımın iptal edilecek ve ödüller hesaplanacak. Bir bilet aldıysan tüm kademelerden alınmayan ödüller tekrar geri gönderilecek. Ya sadece ulaştığın kademelerin alınmayan ödülleri tekrar geri gönderilecek. Yukarıdakileri okuduğum transfer ol. Diyor ki eyaletinde transfer olmak ambar eşiğini aşan kaynaklar atılacak diyor. Bakalım. Şu şeylerim hepsi yeterli gibi. Bir eksik şey yok gibi. Onayla diyelim. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Evet sevgili şef, 611 Land of Lost eyaletinde, Land of the Lost eyaletinde başarılı transferlerin için tebrik ederiz. Şehrin başka bir harika yolculuğun başlangıç noktası olan buz alanında bulunuyor. Bak dedim ve şehrim geldi. 24 saatlik kalkanım etkinleşti. Neredeyim? Evet, yeni bir yerdeyim. Ve artık yeni bir sohbet. Yeni oyunlar, yeni kurallar, yeni arkadaşlıklar. Bu arkadaş Savunma Bakanımız. İttifak, bir ittifaka katıl. Evet. Evet, geldik. Şu an yeni eyaletimizdeyiz. Şöyle bizi buraya atmış. Ah ah, 609'um benim. Senden biraz uzaktayız. <laughs> Geldik buraya. Bitti, bu kadardı. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen ittifakımızın yanına gideceğiz. Bakalım net değişiklikler var. Bir tane kalmış. Subay projesi tekrardan vermiş. Aa, abi ben bunu tekrar yaparım. Başım üstüne. Hadi be. Yemedi. Bakalım. Başvuralım. Evet, transferimizi başarıyla tamamladık. Yerimizdeyiz. İttifakımıza da katıldık.
Bakalım hemen ittifakımıza. Şöyle alanlarımıza bakalım. Ne demiş burada? Puanlar için tamam. Tamam. Bizimkiler nerede burada? Hop buradalarmış. Şu bizim ablanın yanına ışınlanalım. Bakalım. Çok uzağa gitmek de istemiyorum da şuraya mı gitsem acaba ya? Şurası çok mu uzak? Burası sanki daha yakın ya. Şöyle konumumuzu da atalım. Evet. Geldik. Burada durum bu. Oho. Abi ben çok sevdim burayı ya. Her şeye yeniden sıfır baştan. Dökümhane. Bunlar sıfırlanmış. Yoktu zaten gerçi, harcadım. Hemen bir seferberlik şekli. Şöyle. Biraz aktif de olalım. Bakalım son dakika. Hemen tekrar ödüllerimizi de alalım. Bu ittifak işini sevdim.
Bakalım tekrar. Alınmayan başka bir şeyimiz var mı? Şunu yapmışız. Böyle devam edelim. Çoğunluk neye bastıysa ona basalım biz de. Hiç bakmaya bile gerek yok. Evet arkadaşlar, vallahi geldik. Başarılı bir transfer gerçekleştirdik. Yerimizde şükürler olsun. Güzel. Çok uzağa da gitmedik. Şu an durumumdan memnunum gayet. Size de en azından bir yol haritası olmuştur yapamayanlar için. Gerçi çok basit yani, yapamamanız da mümkün değil ama
Now watch my tricks.
durumumuz bu. Şükürler olsun. Yerimize geçtik.
Are you up for a waltz?
Görevimizi, şeyimizi tamamladık. Bizim için de güzel oldu bu. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Çok memnun olurum. Sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Gerçekten yorumlarınıza ihtiyacım var. Oo, burası ne böyle ya? Ben bunları vururum bu arada. <laughs> Evet, ben bunları yakında vururum. Dursun bakayım şimdilik böyle. Geldik. İlk ödülümüzü de aldık hayırlısıyla. Eski yerdeki şeyleri böyle bir temizleyelim. Yeni başarılar, yeni hikayelere inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.